Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün size İranlı ünlü sosyolog, e, düşünür, yazar, <clears throat> e, dini konularda gerçekten çok iyi bilgisi olan Ali Şeriati'den bahsetmek istiyorum birazcık. Ali Şeriati bin dokuz yüz otuz üçte doğuyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide e, kalp yetmezliği sonucu dünyayı terk ediyor. Ali Şeriati'nin en büyük özelliği, e, özellikle dini konularda yaşanan olumsuzlukları, yanlış işleri direkt doğru olarak söylemesi. Bunların en önemlilerden biri şöyle söyleyeyim basit olarak. Diyor ki, e, İslam dünyasında diyor Müslümanlar e, Kuran kurslarında özellikle diyor ki hangi sesin gırtlaktan nasıl çıkarılacağıyla uğraşacaklarına eğer Kur'an'ın mana ve anlamı üzerinde çalışmış, onu öğrenmiş olsalardı bugün daha ileri seviyelerde Kuran'ı anlamış, gerçekten mümin ve insanı kamil toplum olmuş olurduk. Evet, bunun sebebi de şu, <clears throat> her zaman söylediğim gibi Kerbela'dan sonra iktidar ele geçen kapitalist zihniyete sahip Emeviler, ondan sonra gelen Abbasiler ve Osmanlı, Ee, Osmanlı'nın ilk dönemleri hariç ondan sonraki dönemlerde özellikle üçüncü Selim'den itibaren işte Berat Kandili, Regaib Kandili, o kandil, bu kandili diye camilerin e, şerefelerini ışıklandırarak insanları dini öğrenmekten uzaklaştırmak için, anlamaktan uzaklaştırmak için her şeyi yapmışlar. İnsanlara sadece namaz kılın, oruç tutun diyerek insanları Kuran'ı anlamamaları için her şeyi yapmışlardı sevgili arkadaşlar. Şimdi bir toplumda ahlak ve adalet yoksa zaten kıldığı namaz Maun suresinde dendiği gibi gaflet içerisinde eğilip kalkanlar, yani tabiri caizse benim bir zamanlar yanında e, bilgi aldığım değerli bir büyüğümün dediği gibi onlar e, namaz kılmıyorlar, spor yapmışlar bugüne kadar sevgili arkadaşlar. Şimdi namaz dediğimiz rükû secdenin e, görevi e, İnsan olamayan beşeri insanı kin, nefret, haset, dedikodudan arındırarak hakiki insan olma, adaletli ve ahlaklı insan olmayı öğretmek aslında. Özellikle bu namaz ve oruç dediğimiz ritüellerin görevi bu. Yani bugünkü deyimle antivirüs programı. Ee, bunu belirtmek istiyorum. Ali Şeriati bu konuda çok haklı. Ee, aynı zamanda onun bir sözünü de okumak istiyorum. Diyor ki modern insan medeni değil, tüketim biçimi değişmiş bir bedevi topluluğudur. Gerçekten öyle. Yani e, Dünya gerçekten hakikati kavramış, hakiki insan olmayı becerebilmiş olsaydı biz dünyadan çoktan sınırları kaldırmış, ee, ne böyle fazla fakir ne aşırı zengin olurdu sevgili arkadaşlar. Çünkü e, İslam'ın emrettiği infak ve salatı gerçekleştirmiş e, olunsaydı, yani bu Kerbela'dan sonraki kapitalist zihniyet izin vermiş olsaydı, bugün ne çok fakir e, fakirle zengin arasındaki bu uçurum bu kadar e, fazla olmazdı. Artı siyasette, dinde, ticarette her konuda din üzerinden kandırılmazdık. E, e, yani din tabiri caizse Karl Marx'ın dediği gibi dünyanın kalbi vicdanı olan dini uyuşturucu gibi insanların beynini uyuşturmak için kullanmazlardı. O yüzden e, Karl Marx'ın dediği gibi din dünyanın kalbi ve vicdanıdır uygulanabilirse. O yüzden hep hayatımızda vicdanımızla hareket etmemiz çok önemlidir. Ahlaklı olmamız, adaletli olmamız çok önemlidir. Çünkü bunu beceremezsek ileride aynı şeyleri biz de yaşarız. O zaman ahlaktan ve adaletten yoksun bir şekilde aynı cezayı kendimiz çekeriz. Efendim, Yaradan'ın kalbime nasip etmiş olduğu aşk ile, sevgiyle hepinizi aşk ile selamlıyorum. Aşk ile kalın, Yaradan aşk ile kalın. Saygılar, sevgiler.